Evet arkadaşlar, Ali Ege'nin oyun dünyasına hoş geldiniz. <gasps> Oo, bu oyuncaklar da ne böyle Ali Ege?
Bunlar çok.
Bir sürü oyuncak var burada.
Bak.
Köpekler, penguenler, maske, kum eleği,
Bu örümcek adam maskesi.
hayvan figürleri, küp, kamyonlar. Bir sürü şey var burada.
Bak bu tek silah.
Elindekiler ne öyle? Oo.
Bunlar biraz çalışıyor.
Evet.
Gördün mü?
Bir sürü silah.
Gördün mü?
Evet.
Çalışmıyor.
Çalışmıyor mu? Belki senin parmakların kuvvetli değildir, basamıyorsundur.
Ha, açılmış.
He?
O of, bozulmuş bu.
Şirin Baba da var. Aa, Şirin Baba. <laughs> Merhaba, ben Şirin Baba. <laughs>
Öldürüyorum seni.
Öldürme benimle.
Al bakalım.
Uy.
<laughs>
Şirin Baba uçtu. Evet, evet, evet. Bir sürü oyuncak var. Benim bu kadar oyuncağım olmadı be küçükken. Köpeğimiz var.
Köpek çok sevimli. Öldürmem köpeği.
<laughs> Sev köpeği. Sev köpeği.
Köpeği çok severim.
Evet.
Ben. Gitsin köpek de.
Evet, evet.
Gitsene köpek be. Başımdan git.
Evet. Bowling labutu. Gerisi nerede bilmiyoruz tabi.
Bilmiyorum.
Evet.
Bir at.
Bir tane atımız var.
Çok severim atı.
Çok mu seversin atı?
Evet, öldü.
En çok sevdiğin hayvanlardan bir tanesi at mı?
Evet.
Evet.
Köpek de severim.
Oğlum burada kozalak bile var ya.
Kuzular çok severim.
Evet, kozalak. Kozalağı nereden aldın?
Götürdüm.
Ağaçtan mı düşmüş o kozalak?
Evet.
Vay be.
Aldık biz. Abimden aldık. Onu.
Evet. Vay be, bak görüyor musun? Kamyon, kamyon, kamyon oyuncakların içine gömülmüş. Bak çık, aa kamyon değil bu. Bu dozer. Dozerin kepçesi yok ama. Kepçesi bak görüyor musun nasıl üstlerden böyle. Evet, gördün mü?
Baba.
Ha, örümcek adam maskesi Ali Ege.
Baba.
Örümcek adam maskesi.
Bundan da oynuyorum.
Evet, bak örümcek adam oldum birden.
Takabiliyorum.
Evet, takabiliyorsun.
Takayım mı?
Gözlüklü örümcek adam.
Çıkartayım.
Çıkar bakalım.
Oh, neden gel?
Bu gözlüklü örümcek adam. İşte örümcek adam geri geldi. Örümcek adam eve dönüş. Bir ağ fırlat bakayım.
Oy! Aa! Ne oldu? Gel buraya. Örümcek adam nereye gittin? Örümcek adam. Aman Allah'ım. Örümcek adam geri döndü. Ha, diğer videolardan tanıdınız mı? Bak burada penguen var. Biz ona kameradan bakıyoruz, o bize dürbünden bakıyor. Evet, gördüğünüz gibi.
Bakın, burada kedi var.
Hop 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 hop. Bakalım kediye. Kedi elinde gazete var. Gazeteyi döndürüyor.
Dönüyor.
Evet.
Eli de dönüyor.
Ha, bak köpek de burada.
Evet.
Yine dişlerini fırçalamış. Bembeyaz dişleri var. Geçtiğimiz videolarda, daha önceki videolardan tanıyorsunuz bu köpek abiyi.
Bak.
He, balığı da geçtiğimiz videolarda çekmiştik. Bu şişen balık.
Görmediniz.
Tehlike hissettiği zaman şişiyor balık. Kendisini koruyor.
Görmediniz. Görmediniz değil mi? Değil mi?
Evet.
Bakın. Bakın.
Bu küpü alalı 2 sene oldu, hala yapamadım biliyor musunuz?
Bunu ben yaptım.
Evet. Evet, karaoke'miz var. Bir şarkı söylemek ister misin?
Ha! Hayır.
Şey söyler misin?
Ne?
Bas gaza yavrum bas gaza.
Baş kaza yavrum, baş kaza. Baş kaza yavrum, baş kaza.
Bir de ne vardı? Arabaya bindim mi? Ne vardı? Bir rap şarkısı vardı.
Arabaya bindim, yürü bakalım. Arabaya bindim, yürü bakalım.
Oğlum sende var ya star ışığı var ha.
Evet.
Star ışığı var.
Ya.
Bence
Bakın. Bu.
iyi bir rapçi olacaksın sen. İşte gördüğünüz gibi balık geçiyor. Balık efekti koydum elimle. Balık efekti koydum.
Bakın.
Nemo. Balık Nemo. Sevimli balık Nemo. Oo. Evet. Hop.
Bu balığı da severim.
Evet. Başka balığımız da vardı ama kayıp. Başka balığımız da vardı.
Göstereyim mi? Bak, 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 bak.
Ninja Kaplumbağa. Teenage Ninja Turtles. Teenage Ninja Turtles. Aha. Sevimli balık Nemo geldi. Hı hı.
Nerede öbürü?
Çok sevimli değil mi? Gözlere bakar mısınız? Burna falan. Çok sevimli.
Öbürü nerede?
Evet. Bu efekti de ben koydum elimle.
Öbürü nerede?
Gördüğünüz gibi yüzüyor.
Öbürü nerede?
Öbürü nerede? Bilmiyorum ki nereye koydum. Ha, burada. Burada dostum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Burada.
Tabancası var. Bununla ben
Ha, bu da Scooby-Doo.
bu çalışıyor hala.
Söyleyemedim. Scooby-Doo
Bu çalışıyor hala.
figürlerinden salak olan adam.
Bu çalışıyor.
Elinde fenerle geziyor işte. O su tabancası oğlum. Su tabancası. Bir adet mızıkamız var.
Çalışıyor bu.
Mızıkayı çalmak ister misin bir kere?
Oo, çalışıyor. O kadar darbeye karşı dayanmış yani. O kadar darbeye karşı dayanmış.
Baba, baba.
Aa, Şirin Baba geldi yine. Şirin Baba gitti yine.
Şirin babayla konuş.
Bu da gözlüklü Şirin miydi? Bilgin Şirin. Bilgin Şirin, Bilgin Şirin.
Şirin, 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 Şirin.
Şirin, evet Şirin. Şirin. Efendim.
Seni öldüreyim.
Ne dedim, beni öldüreceğim dedim, bir şey dedin ama anlayamadım tam olarak.
Seni öldüreceğim.
Yok be, ben bak kitap okuyorum, böyle şiir okuyorum.
Şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka.
Sevgiyle sesleniyorum.
Şaka yaptım. Oğlum.
Ay pardon, affedersin, kitabı ağzına soktum.
Ya.
Nereye gittin?
Oğlum bir daha bana öyle yaparsan senin ağzını mı burnunu kırdım?
Evet. Oo, burası hayvanlar alemi gibi. Fil geçiyor lan.
Oğlum.
Fil geçiyor. Oo, burada fil var. Oo. Evet.
Fil öldü.
Bir tane köpek var.
Bak.
Kendine zarar vermesin diye etrafında huni var.
Bak. Ağzı nerede?
Gördüğünüz gibi kendine zarar vermesin diyor.
Ağzı nerede?
Ağzı parmağının ucunda. Isırmasın.
Isırmayacak.
Isırmaz değil mi?
Oyuncak.
Evet. Başka, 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 başka. Koyunumuz var. Oğlum burası var ya, hayvanlar alemi gibi ha. Her şey var. Oha. Eski çağlardan dinozor bile var be.
Güzel. Dinozor.
Dinozor bile var.
Bir de ne var bak bak.
Anam. Büyüteç. Bakabilir miyim? Büyüteç. Gözlerim büyüdü. Kendi gözüne tut. Kendi gözüne tut. Bakalım. Biraz şöyle uzaklaştır bakayım. Oo. Gözüm büyüdü. Aleyge. Kocaman gözün oldu.
Lan bu çalışmıyor dedi.
Bak görüyor musun? Bir tane daha dinozor. Bir tane daha dinozor. Bu otçul dinozor.
Allah.
Bunlar ot yiyor, ot. Vejeteryan.
Bunları yerin diğer dinozorların yanına koyalım mı?
Evet. Başka dinozor bulabilirsek onları da diğer dinozorların arasına koyalım. Aha keçi. Keçi. Allı keçi. Keçimiz de var. Evet. Bir tane hayvanat bahçesi açıp bu hayvanları sergilemek lazım. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada her şey var. Ama kurbağa. Rak, rak, kurbağa. Prensesimi arıyorum.
Durun.
Evet, Ali Ege'nin oyun dünyası videosu.
Bakın, bakın.
Başka dinozorlar getirdi. Biraz daha yaklaşır mısın?
Bakın.
Bir sürü dinozor. Dinozorlar alemi. Oo, Jurassic Park.
Dur, Bir şey göstereyim mi?
Jurassic Park oldu burası. Göster tabii ki.
Bu bir, üç.
3 değil. 1, 2, 3, 4 tane.
Bu 5, 6,
4 tane dinozor. 6 mı?
7,
3 oldu be. 4, 4.
Bu 4.
O 5.
Bu
1, 2, 3, 4, 5 tane dinozor var. Onu da koy kenara. Evet. Gördüğünüz gibi 4 tane dinozor. Jurassic Park yaptık oğlum. Jurassic Park.
Oğlum düştü.
Evet. Ali Ege'nin oyun dünyası. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi.
Beğenmeyi de unutmayın.
Evet.
Güle güle.
Güle güle.